Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. Piyasaları incelediğimiz takdirde dünya borsalarında son yılların en büyük düşüşlerinin yaşandığını görmekteyiz. Bunun sebebine de baktığımız takdirde elbette Trump etkisinin olduğunu söyleyebiliriz. Trump geçtiğimiz günlerde net bir şekilde açıklamış olduğu gümrük vergilerinin sonrasında başta Asya borsaları olmak üzere tüm dünya borsaları düşüşler yaşamaya başladı. Bitcoin tam da buna direniyor derken Bitcoin'de de düşüşler başladı ve özellikle dün başlayan düşüşler bugün sabah itibariyle derinleşerek ilerledi. Bu yaşanan son düşüşlerde totalde bir nokta iki milyar dolar tasfiye oldu. Peki düşüşler nereye kadar devam edebilir? İlerleyen süreçlerde nerelerden geri dönüşler yaşanabilir? Bir de ona bakalım. Baktığımızda ilk destek noktası olarak yetmiş yetmiş iki bin dolar bandı karşımıza çıkmakta. O noktalar fiyatı destekleyebilir ve yükselişine devam ettirebilir. Onun da bir altında altmış beş bin dolar bandı özellikle MicroStrategy'nin de ortalama fiyatı olduğundan ötürü yüksek miktarda bir öneme sahiptir. Bundan dolayı önümüzdeki süreçlerde bu iki noktaya odaklanmak ve dikkat etmek fayda sağlayabilir. Direnç anlamında ise şu an itibariyle artık seksen bin dolar desteği direnç görevi görecektir. İlerleyen süreçlerde aşağı ve yukarı taraflarda bu noktalara dikkat etmek fayda sağlayabilir. Bu arada bizim de açtığımız işlemlerden faydalanmak isterseniz aşağıda bıraktığımız sosyal medya hesaplarımızı takibe alabilirsiniz. Herkese bol kazançlar dileriz.